Ben Çağrı, sizlerle birlikte size bir tane bir şey göstereceğim arkadaşlar. Hileli Brawl Stars'tayım. Arkadaşlar, inanılmaz bir şey ya. Şimdi Dynamike'la giriyorsunuz arkadaşlar. Ama son taraflarda onu yapmanın son taraflarda oluyor. Bakın, gördünüz mü? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir daha yapalım hadi. Sonra kalınca da yapacağım arkadaşlar onu. Bir daha yapacağım. Gördünüz mü? Gözünüzün önünde yaptım. Piyu. Hatta bir daha yapacağım arkadaşlar. Bir dakika. Olursa. Bir dakika. Bunu bilen... Evet arkadaşlar, yine gördünüz. Bir dakika. Ama abi. Ama abi. Hadi acı biber gücü. Piu. Olacak mı? Olmuyor. Boş verin arkadaşlar onları. Biz şöyle acı biberlerimizi yiyelim. Olmadı. Olmadı. Ya acı biberim. Bir ulti deneyelim arkadaşlar. Oo, oldu. Hayır. Oo. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Durun, bir daha yapacağım. Olur inşallah, hadi. Hadi lütfen. Hayır. Evet. Hayır. <laughs> Evet dermişim. Hayır. Brock'muş. Brock. Hayır. Arkadaşlar, olmuyor. Denedim ama olmadı. Arkadaşlar, bu kadardı videomuz. Hadi görüşürüz. Abi var ya, bu ne değil. Nasıl oldu o ya?
Oy!